Ben geldim. Pembe.
Aa, kocacığım gelmiş ayol. Abbas. Anam senin ne işin var burada? Firar mı ettin?
Yo. Cumhurbaşkanı affetmiş beni. Serbest kaldım. Seninle burada yaşamaya geldim Pembe.
Burada mı dedi?
Yani mutlu aile hesabı.
Mutlu aile hesabı. Ana!
Hay Allah.
Anam Abbas. Sen anam şimdi benim için hapisten mi kaçtın, ne yaptın?
Yok be Pembe. Ne hapisten kaçması? Dedim ya, koskocaman Cumhurbaşkanı affetti beni. Azap muzap tuzat hesabı yani.
Yani ciddi konuşuyorsun değil mi?
Ciddiyim Pembe. Ne o Pembe? Ağlıyor musun sen?
Yok anam şey o. Şey gözyaşları. Neydi ulan o gözyaşları?
Mutluluk gözyaşları Abbas Bey.
Ha, ondan, mutluluktan anam valla. Öyle çok sevindim ki hapisten çıktığına. Mutluluktan ağlıyorum.
Aman Allah'ım.
Seven insanın hali başka tabii yani.
Anam ben şimdi şapa oturdum beter. Müebbet hapistir dedik. Gelip başımıza bela olmaz dedik. Gittik evlendik. Herif aftan dışarı çıktı değil mi?
Seviyor, seviyor.
Şanssızlık işte Pembeciğim. Nereden bileceksin çıkacağını?
Allah'tan çöllerde dolaşmıyorum. Yoksa bu şans bendeyken kutup ayıları flört etmeye kalkarlar adam.
Hemen salma kendini Pembeciğim. Bir dur, bir çaresini bulacağız ya.
Pembe.
Ne canım?
Avucunu yala artık sen. Avustralya ayal olacaksın. <laughs>
Ay!
Canım.
Ne kendi aranızda konuşuyorsunuz be?
Yok anam bir şey canavarım benim aman Abbas Beyciğim.
Canavarın yesin seni canavar.
Abbas Beyciğim. Senin anam çıktığına ne kadar sevindik, hep beraber onu konuşuyorduk değil mi Beter?
Doğru, doğru diyor. Ha ha.
Ha?
Ya ya. Acayip sevinçliyiz Abbas Bey. Yani mutluluktan içimiz içimize sığmıyor, Allah seni inandırsın.
Sığmıyor anam.
Oo.
Çok geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun abi.
Pembe, bu deliği derhal sepetlemeye bak, derhal.
Anam nasıl yapayım?
Derhal.
Abbas Beyciğim şimdi sizin evdekiler sizi merak etmişler. İstersen biz seni evine götürelim anam. Git sen de bir an önce sevdiklerine kavuş. Nerede anam senin evin?
Allah!
Götürmeyin Pembe.
Anam niye götürmeyelim seni?
Çünkü ben zaten evimdeyim Pembe. Evlendik ya seninle Pembe. Benim evim artık burası.
Anlıyorum.
Karım ve çocuklarımla birlikte yaşamaya geldim Pembe. Yani mutlu ve büyük aile hesabı.
Ne güzel. Hep birlikte burada mutlu yaşayacağız değil mi enişte?
Lan Rıza, seni ilk gördüğüm yerde öldürmezsin, bana da pembe demesinler.
Pembe.
Ha canım.
Yatak odamız nerede Pembe?
Anam ne dedi, odamız mı dedi, ne dedin anam sen?
O odamız tabii Pembe. Biz koca karı değil miyiz Pembe? Yani biz aynı yastığa böyle böyle başımızı koymayacak mıyız?
Ha.
Yani bir yastıkta kocayın hesabı. Hı?
Hı. Beter bir çare bul, bu niyeti bozdu hanım.
Buluruz Pembe. Fazla sokulma, fazla sokulma. Daha uyumaya çok var Abbas Bey. Önce hep birlikte işe gitmemiz gerekiyor. İş bekliyor bizi.
İşe gitmemiz lazım.
İş.
İşe, vallahi işe gidelim hadi.
Tabii. Hadi o zaman işe.
Ya.
Yürüyün.
Hadi hadi gidelim hadi.
İşe.